Mesela bu derginin, zaten bombalanan Gazze'ye koymuş, bu derginin sonunda bir salavat-ı şerife yazdık. Evvelce çok seneler evvel belki yazmıştık. Sayfa yetmiş dokuzda. Mahmud Efendi Hazretlerimiz de yirmi sekiz Şubat patladığı zaman artık adamlar bizi idam edecek ya. Bir darbe hazırlığı var. Lüleburgaz'daki tu-, Tugay'ı Çarşamba'ya görevlendirmişler. Her Tugay'ı bir yere görevlendirmişler. Gece darbe olduğu zaman da Lüleburgaz Tugay'ı Çarşamba'daki hocaları toplayacak. Ya kaç kişi, Efendi Hazretleri başta olmak üzere. Böyle şunlar şuna toplanacak. Gölcük'e götürülecek. Gölcük'teki e, statta infaz edilecekler. yedi yüz kişi İslam, Türkiye'deki İslam aleminin başını çeken hoca efendilerden, şeyh efendilerden yedi yüz kişi tespit edildi. Bu sonradan istihbari bir bilgi olarak açıklandı yani. Tabii o zaman bilemezsin bunu. Lüleburgaz Tugay'ı da İsmail Çarşamba'ya görevlendi. Efendi Hazretlerini alacaklar başta evinden. Gece. Bunu durdurmak için Allah'ın izniyle Efendi Hazretleri kim durduracak? Ancak Allah. E kime dua yapacağız? Ancak Allah-u Teala. İşte onun için gecenin üçünde Yuşa Aleyhisselam'a gittik. İsmet Baba'nın kabrini açtırdık. Gece üçte Fatih Camii'ni açtırdı. Sonra Efendi Babamızın orada her yani hafta Cuma gecesi, pazartesi gecesi falan öyle Cuma gecesi kesin. Bu şekilde Efendi Hazretlerimizden orada zikirler ama çok kişi yokuz. Yani Hasan Efendi hocamız var, Hilmi Efendi hocamız var. Öyle birkaç hoca efendi daha hatırlıyorum. Ee, yani en fazla on kişiyiz. Bir minibüsle geliyorlardı. Ben de evden iniyordum. Herkes çıkıyordu evinin önüne. Minibüs alıyordu bizi, gidiyorduk. On, o yirmi sekiz Şubat'ın en alevli darbe, darbesi, yani postmodern darbe dediler ama ondaki Müslüman kıyımı hiçbir işte bir zaman olmadı yani. Biz zaten onda hapse girdik, on üç ay yattık. O darbe şeyde Efendi Hazretleri bazı şeyleri okutuyordu. Seyüzemül Cemu'yu okutturuyordu. Hasbunallahu ni'mel vekil dört yüz elli kere. Seyüzemül Cem'u ve yevellûnet dubur bin bir kere. Ondan sonra bir de Medine-i Münevvere'de Şeyh Zekeriya, Muhammed Zekeriya Hazretleri vardı. Büyük kutuplardandır dedi. Efendi Hazretleri çok ona itibar ederdi. Hep onun yanında dururdu. O da Efendi Hazretleri'ne yani çok bağlıydı. Hatta dersimi değiştiriyordu. Ben ehfa latifesine kaldım dedi. Efendi Hazretleri seni, sen tamamlanmışsın manen diyordu falan. Yoksa o da Efendi Hazretleri'ne öyleydi. Bütün dünya İslam uleması da o Şeyh Muhammed Zekeriya geldi. Dünya neresinde olursa olsun hep bütün alim evliya ona gelmek durumunda. Medine'de şey ondaydı. Manevi hal. Efendi Hazretleri onu hiç bırakmaz. Bir gün gittik ziyaretine. Dedi ki tam yirmi sekiz Şubat süreçleri başlamıştı. Korku var. Dedi ki bir salavat-ı şerife var.
Bu salavat-ı şerifeyi yüz kere kim okursa o onun bereketiyle, yani salavat-ı şerifenin bereketiyle onun bulunduğu ev değil, apartman değil, belde değil, kariye değil, kasaba değil, ilçe değil, il değil, iklim. İklim demek coğrafya yani, onun bulunduğu kıta. Orası muhafaza olunur dedi. Efendimiz dedi, hemen bunu şey yapalım. Yazdırdı bize. Onu aldık. İşte o şeylerde, o salavatı da okuyorduk. Bunu İmam Murtaza Zebidi Hazretleri büyük seyittir. İhya-i Ulûmiddin'i şerh eden zat. Osmanlı'da çok büyük. Sultan birinci. Abdülhamid bile ondan icazet aldı. Osmanlı ona çok bağlıydı. İmam Murtaza Zebidi. O diyor ki ben Mısır'da işte Davudiye mahallesinde bir gece teheccüde meşgul olurken zikrimle bana ilham edildi. Bu salavatı yüz kere okuyanın bereketiyle bulunduğu iklim mahfuz kalır. İhya'nın şerhinden de ona kaynak da koydum. İthaf-ı Sade on cilt. Üçüncü cildin dört yüz yetmiş altı sayfasında bulduk onu. Efendimiz'e de dedim zaten kitapta da kaynağı falan da var. Efendimiz zaten çünkü kaynak sormazdı. Meşayih'ten bir şey duyduğu zaman onunla amel ederdi. Yani öyle itikat ederdi. Ve bunu da tabii ziyaretler bitene kadar bu yüz kere bir kişi okumayı bitiremeyebilir. iki üç satır var. Onu da elli elli diye kağıdı basmışız. Kağıdın üzerine hangi hoca efendiye veriyorsak elli yazmışız işte. O elli okuyacak. Öbürü de kimdeyse öbür kağıt, o da elli okuyacak. Hani yüzü okursa öbürlerini bekletir diye. Şimdi kitapları karıştırırken bir de baktım bu salavat-ı şerife çıktı. Bu dergiyi bu ayı yazmadan. Çok kitaplar devamlı elimden geçiyor. Baktım birinin arasında bu çıktı. Bu kağıt. Ta yirmi sekiz Şubat'ın zamanındaki kağıt. Üzerinde ne yazdı? Yine belki unuturum ederim. elli yazıyor mürek tükenmez kalemle. Ulan dedim Ahmet kafan çalıştır. Efendi Hazretleri buyurdu ki böyle korkulu zamanlarda iklimin muhafazası için bu salavat okunacak. E bunu da böldük ikiye diyelim. elli elli ve bazen yirmi beşe de bölüyorduk. Dört kişiye veriyorduk. yüz olsun. Onun için dedim bu dergiye bunu yazalım ki önümüzde tehlikeli dönemler var zaten. Müslümanlar için şu anda çok büyük tehlike var. Vatanlarımızın muhafazası, vatanımızın bekası, bölünmemesi, Gazze'ye yardım. Şu anda bütün dualar Gazze'ye yönelmesi lazım. Benim şimdi kendimle ilgili bir derdim olmuş oluyor. Ben bu Gazze olaylarından beri birkaç zaruri meselede Allah'tan bir şifa veya bir olay için bir müşkil oldu istedim ama utandım. Vallahi utandım. İkide bir hesap yapıyorum. Ancak şöyle yapıyorum. Önce Gazze'ye okuyorum bir şeyler, dua yapıyorum. Gazze'den sonra kendim için bir şey, bir sıkıntım için isteyebiliyorum. Yani Gazze'yi demeden direkt Ya Erhamer Rahimin üç kere Allah'ın kapısı açık. Dua etme hakkımız var hepimizin. Ama utanıyorum ya. Utanıyorum ya. Onun için şimdi bütün derdimiz Gazze.
Ve o dualar oraya ulaşacak. İnşallah sizler de yetmiş dokuzuncu sayfanın sondaki bu salavat, bu sana şimdi Gazze için lazım. Ama sen Gazze için yüz kere okursan Allah da senin evini, ocağını muhafaza eder, çoluğun çocuğunu muhafaza eder. Ne der? Sen benim o mazlum kullarıma orada acıdın, vakit ayırdın, belki yarım, bir saate yakın sürebilir, yarım saatten fazla. Sen ki bu salavatı o mazlumlar için okudun, ben de senin evini, ocağını korurum Allah buyuruyor. Onun için acıyana acınacaktır. Bu salavat-ı şerifeyi biz şimdi başlayalım. Efendim, biraz var. Yani beş satır. Hani normal biraz tabii büyük yazmışım, küçük yazmışım. Dört satır. Dört satır yani salaten tüncine kadar var. Hemen hemen. Kelime olarak fazla da olabilir. Dolayısıyla bunun yüz kere okunması lazım. Hem kendi iklimimizin, niyet Gazze'nin muhafazası için okunsun. Niyet Gazze'nin muhafazası için. Kime niyet edersen o olur. O iklimin, gerçi aynı kıtadayız. Yani Gazze ile bizim kıta farkımız yok. Dolayısıyla o iklimin, kıta dediğimce aradan deniz geçse kıtayı ayırmaz. O efendim, ee, şey tarafı, sizin bu taraf Gazze kıtası tarafı. Asya tarafı, öyle değil mi? Şey, Avrupa tarafı, yani İstanbul'un bu tarafı Asya ya. Siz bu ne taraftasınız? Asya'dasınız. Sizin Gazze ile kıtanız Asya, aynı kıtadasınız ha. Eminönü'nde olan aynı kıtada değil yani Avrupa yakası şeyini kıtasına gidiyor. Hani anlayabildiniz mi ha? Sizin bu yakada okumanızın iklim muhafaza edilir sırrı var. Yani bu yakadakiler, öbür yakadakiler okusun, onlar da okusun, okumasın olur mu? Ben de şimdi bu yakadayım zaten. Asya tarafındayız, ev olarak, sohbet yeri olarak Fatih'teyiz. Onun için bu salavat-ı şerifeyi de okumanızı efendim mutlaka ama mutlaka tavsiye, vasiyet ediyorum. Çünkü şu anda bundan daha kuvvetli bir şey yok. Demin dediğim dört yüz elli hasbunallahu ni'mel vekil, Kur'an hatimleri de çok tesirlidir. Kur'an hatmi yaparken on dört secdenin her birinde niyet edeceksin. Hangi secde ayetine geldin? İlk Araf suresinin son ayetinde ilk secde. Öyle gideceksin. Son secde Alak suresi. on dört secdeyi ne zaman yaparsan, Kur'an hatmederken niyetinde tek bir şey tutarsan, birinci secdeden onu bir günde okuyamıyorsun hatmi. İki gün sürdü, üç gün, bir hafta veya bir ay. Hatimin her secdesinde aynı niyeti secdede kalbinden geçirip dua edersen, hatim bittiğinde bu on dört secde yarım saatte bitmiyor. Hatimle birlikte yapılan on dört secde. O da çok tesirlidir. Hemen müşkil iş çözülür buyuruyor kitaplarımızda. Bu şekilde dualara devam edeceğiz. Yalvarmaya devam edeceğiz.